Ya Resulallah diye hitap eder Peygamber Efendimiz'e. Onun cevabı nedir? Buyurun der. Bana söyler misin der. Muhatap olduğum bir din var, senin getirdiğin. Evet, muhatap olduğum bir din var. Bu dinin en kolayı ve en zoru nedir bana tarif et. Ki ben sınırlarımı bileyim. Beni nasıl bir şeyin hayat düzeninin beklediğini göreyim. Bakın dikkat edin. Ben neye muhatap olduğumu bilmezsem orada yol alamam. En kolayı ve en zoru nedir? Göğüs gerebilir miyim diye şöyle bir göreyim diyor. Allah Resulü Aleyhisselam der ki bu işin en kolayı şahitlik yapmandır. Allah'tan başka yetkili yok. Muhammed de onun kulu ve elçisidir. Buna şahitlik yapman. En kolayı buymuş. Nesi kolay bunun? Elbette her insana kolay bu. Şahitlik demek görmek demektir önce. Bak bakalım şimdi göğe. Yapıtı bunun banisi kimdir diye düşünsen akıl bir şeyler söyler sana. Gönül bir şeylerle kıpırdanır. Yere bak bakalım. Kim bitiriyor bütün bunları diye sor bakalım. Akıl bir cevap verir sana. İyi bir gözlem, düşünüp akletme seni suyun akışı gibi Allah'a götürür. Çok kolay bir şekilde. Ve dersin ki ben gördüm, şahidim. Gerçekten gökte, yerde ve arasında ne varsa hepsinin bir tek yetkili ilahı vardır, o da Allah'tır. Ondan başka düzenleyen yoktur. Ondan başka sahip yoktur. Ondan başka yöneten, yürüten yoktur. Kolay. Çünkü gözü olan bakar, bakan görür, gören onaylar ve iman eder. Buna şahit diyoruz biz. Muhammed Aleyhisselam'ı hangi birimiz ya nasıl bir insandır merakıyla gitse okusa görecektir ki gerçekten böyle bir insan asla yalancı olamaz. Asla hain olamaz. Asla insan aldatmaz. Görecektir bunu. Ve gördüğü zaman diyecektir ki ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ve ben şahidim ki Muhammed onun hem kulu hem de elçisidir. Aleyhisselam'ı bir Yahudi alimi Medine'ye Peygamber Efendimizin hicret sırasında devenin üstündeyken gördüm diyor. Uzaktan seyrediyorum. Acaba bu adam sahte mi? Sahici mi? Baktım diyor. Ya simasında yalan söyleyen bir insanın izleri yoktu diyor. Siması ben peygamberim diye adeta kendini gösteriyordu.
Orada şahitlik yaptım. Dedim ki gerçekten Muhammed Allah'ın elçisidir. Bunu görmek kolay. İnsansanız, akıl varsa, göz varsa, biraz düşünce varsa çok rahat iman sizi bulur. Peki en zoru nedir diyor Peygamber Efendimiz'e? En zoru emanettir diyor. En zoru emanettir. Riayet etmek zordur. Emanet, emanet. Neye bakarsanız emanet ya. Can emanet, mal emanet, iş emanet. Öyle mi? Vardığınız olaylar emanet. Orada canlar var, mallar var, emanet. İndirilen kitap emanet. Gönderilen peygamber emanet. Eş emanet, çocuk emanet, ev emanet. Emanetleri emanet edenin ölçülerince korumak, gerçekten mükemmelen korumak zordur. Zordur da zordur diye hiç bulaşmayalım mı ona? Mümkün değil ki, kendimi çekemiyorum. Candan nasıl çekileceğim şimdi? Göz emanetse gözümü mü kör edeyim? Kulak emanetse onu sağır mı edeyim? Can emanetse kalbi mi durdurayım? Çekilemiyorsunuz. Eşten çekilemiyorsunuz, çocuktan çekilemiyorsunuz. Yemeden, içmeden, kitaptan, peygamberden çekilemiyorsunuz. Bunların hepsi emanet. O halde bu emanetleri nasıl yerine getirebilirimle ilgili bir iş yapmak lazım. O iş için kitap indi. O iş için peygamber konuştu. Öğrenin ve hangi emanet nasıl eda edilir yerine getirin. Öğrenin, sonra yerine getirin. İşte emanet işi biraz zordur. Zordur ama emaneti olmayanın dini yoktur diyor Peygamber Efendimiz. Din emanetle özdeştir. Ruh ve beden gibidir. Birbirine girmiş ruh ve beden gibidir. Ayıramazsınız onu. Emanet, hatta Aleyhisselam'ın çok çarpıcı bir sözü bakın. Bir adamın namazına, orucuna, zekatına falan bakmayın diyor. Adam olduğunu görmek için namaz, oruç, zekat yeterli değildir. Bir adamın adam olduğunu görmek için emanetine bakın diyor. Emanete hain mi değil mi ona bakın. Kendisine tevdi edilen işlere hıyanet ediyor mu etmiyor mu ona bakın. Yoksa namaz zaten dileyen kılar, dileyen kılmaz. Hesabını Allah'a verir. Oruç dileyen tutar, dileyen tutmaz. Ama emanet benimle alakalı, hepimizle alakalıdır. Sen hainlik yaptığın zaman zararı bana dokunuyor. Ben hainlik yaptığım zaman zararı topluma dokunuyorsa işte bu gerçekten namazdan, zekattan ve oruç gibi bireysel ibadetlerden daha önemlidir.